Lema's Hobbies YouTube kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle asma yaprağı nasıl saklanır videosunu paylaşacağız. Bu videoda paylaşacağımız yöntemle beraber yapraklarınızı 2 yıl boyunca taptaze bir şekilde koruyabilirsiniz. Öncelikle bağdan bahçeden topladığınız ya da satın aldığınız yapraklarınızın şu görmüş olduğunuz çöp kısımlarını temizlemekle işe başlıyoruz. Tabi eğer varsa. Şu şekilde gösterelim tekrar. Dipten olacak şekilde oradaki çöp kısımlarını kesiyoruz. Ve yapraklarımızı üst üste diziyoruz arkadaşlar düzgün bir şekilde. Ki bu bir sonraki adımda bize kolaylık sağlaması açısından yaptığımız bir işlem. Bu şekilde devam ediyoruz. Yapraklarımız bitesiye kadar. Geldik bir sonraki adımımıza. Bu adımımızda ise yapraklarımızı üçer ya da beşer kaç adet yapmak isterseniz bu şekilde ayırıyoruz. 3 adet tercih ettik biz. Bu şekilde katlıyoruz arkadaşlar yapraklarımızı. Katladığımız yapraklarımızı ise şöyle bir kavanoza, biz 1 litrelik olanlardan tercih ettik. Yarım da tercih edebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Bu şekilde yerleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ise hiç boşluk kalmayacak şekilde sıkıştırdığımız yapraklarımızın son hali bu şekilde oldu. Daha sonrasında da kavanozlarımızın kapaklarını sımsıkı bir şekilde kapatıyoruz ve vakti zamanında yemeğe hazır hale gelmiş oluyor.